Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi yine e, Kur'an-ı Kerim'in Türkçe malini sizlere okuyacağım. Videolarımı izlemeyi unutmayı, abone abonelik like atmayı unutmayın sevgili dostlar. Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillah Rabbil Alemin Ve salatu ve selamu ala Muhammedin Ve ala alihi ve sahbihi ecmain Evet arkadaşlar Sebe suresi Mekke'de inmiştir 54 ayettir Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Hamd ve Hamd o Allah'ındır ki göklerde ne var, yerde ne varsa hep O'nundur ahirette de ham onundur. O hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeyden haberdardır. Yere ne giriyor ve ondan ne çıkıyor, gökten ne iniyor ve ona ne çıkıyorsa Allah hepsini bilir. O çok merhamet edicidir, çok e, bağışlayıcıdır. İnkar edenler bize o kıyamet saati gelmez dediler. De ki hayır öyle değil. Kaybı bilen Rabbim hakkı için kıyamet size mutlaka gelecektir. Onun ilminden göklerde ve yerlerde zerre kadar bir şey kaçmaz. Bundan daha küçük ve daha büyük ne varsa hepsi muhakkak açık bir kitaptır. Çünkü Allah iman edip iyi ameller işleyenlere mükafat verecektir. İşte onlar için bir mahfiret ve cömertçe verilmiş bol rızık vardır. Ayetlerimizi hükümsüz bırakmak için yarışanlara gelince onlar için de pek kötü ve elem verici bir azap vardır. Kendilerine ilim verilmiş olanlar görüyorlar ki Rabbinden sana indirilen Kur'an hakkında kendisidir. O e, gücüne nihayet olmayan her hamde layık bulunan Allah'ın yolunu gösteriyor. Böyleyken inkar edenler şöyle dediler. Siz öldükten sonra didik didik parçalandığınız vakit yeniden bir yaratılış içinde bulunacaksınız diye size bir takım haberler veren kişiyi gösterelim mi? O bir yalanı Allah'a iftira mı etti yoksa kendisinden bir delilik mi var? Hayır doğrusu ahirete inanmayanlar derin bir sabıtlık azap içindedir. Sabıtlıkla azap içindedirler ya gökten ve yerden önlerindekine ve arkalarındakine bir bakmazlar mı? Dilese kendilerini yere geçiriveririz yahut gökten üzerlerine parçalar düşürüveririz. Şüphesiz bunda Allah'a yönelen Hakka gönül veren her kul için bir ibret vardır. Andolsun ki biz Davud'a tarafımızdan bir fazilet verdik ey dağlar onunla beraber tesbih edin dedik ve bunu kuşlara da emrettik ve ona demiri yumuşattık bol bol zırhlar yaptık ve ve biçimlemede ölçüyü gözet dedik siz de iyi işler yapın çünkü ben her yapacağınızı gözetiyorum Süleyman'ın emrine rüzgarı verdik sabah gidişi bir aylık akşam dönüşü bir aylık yol idi. Erimiş bakır menbaanı da ona sel gibi akıttık. Hem Rabbinin izniyle elinin altında cinlerden de çalışan vardı. Onlardan da kim emrimizden dışarı çıkarsa onu ona ateş azabından tattırırdık. Onlar ona mihraplar, timsallar, heykeller ve havuzlar gibi çanaklar ve sabit kazanlardan her ne isterse yaparlardı. Çalışın ey Davud hanedanı şükür için çalışın ama kulların içinde şükreden azdır. Ne zaman ki Süleyman'a ölümü hükmettik cinlere onun ölümünü sezdiren olmadı. Yalnız bir güve böceği yere dayandığı asasını yiyordu. Bu sebeple Süleyman yere yıkılınca ortaya çıktı ki cinler eğer kaybı bilir olsalar o zilleti azap içinde bekleyip Durmazlardı. Andolsun ki Sebe kavmi için oturdukları yerde bir ibret vardır. Sağ ve soldan iki bahçe onlara Rabbinizin rızkından yiyin de ona şükredin ne, ne güzel bir belde ve çok bağışlıcı bir Rab denildi. Fakat onlar şükürden yüz çevirdiler bakmadılar. Biz de üzerlerine alimseline salıverdik ve bu güzelim iki bahçelerini buruk yemişli ılgınlık ve içinde biraz da sidir ağacı bulunan iki harap bahçeye çevirdik. Bunu onlara nankörlüklerinin cezası yaptık ve biz hep böyle çok nankör olanları cezalandırırız. Biz onlarla o bereket verdiğimiz memleketler arasında sırt sırta şehirler meydana getirmiştik ve onlar da muntazam gidiş geliş düzenledik. Onlara buralarda gecelerce ve gündüzlerce emniyet içinde gezip yürüyün dedik. Buna karşı onlar ey Rabbimiz seferlerimizin arasını uzaklaştır dediler ve nefes nefislerine zulmettiler. Biz de onları efsanelere çevirdik ve tamamen didik didik dağıttık. Şüphesiz ki bundan çok şükredecek her sabırlı için elbette ibretler vardır. Yine yemin ederim ki iblis onlar hakkında zanını hakikaten doğru buldu da işlerinde mühimlerden ibret bir gruptan başkası ona uydular. Halbuki iblisin onlar üzerinde hiçbir saltanat kudreti yoktu. Fakat biz ahirette iman olanı belli edecek ondan şüphe içinde bulunandan ayırt edecektik. Öyle ya, öyle ya Rabbin her şeyi gözetleyendir. De ki Allah'ı bırakıp da Tanrı saydığınız putlarınıza istediğiniz kadar yalvarın. Onların ne göklerde ne de yerde zerre kadar güçleri yetmez onların bunlarda bir ortaklığı da yok. Allah'ın da onlardan bir yardımcısı yok. Allah'ın huzurunda şefaat da fayda vermez. Ancak izin verdiği kimsenin kimseninki müstesna nihayet kalplerinden dehşet gittirdi, Giderildiği zaman Rabbiniz ne buyurdu derler şefaat sahipleri de hakkı söyledi derler. O her şeyden yüksek ve büyüktür. De ki, size göklerden ve yerden rızık veren kimdir? Yine deki ki Allah'tır herhalde. Ya biz ya da siz mutlak bir hidayet üzerindeyiz veya açık bir sapıklık içindeyiz. De ki siz bizim yaptığımız günahlardan sorumlu tutulmazsınız. Biz de sizin yaptıklarınızdan sorumlu olmayız. De ki Rabbimiz hepimizi bir araya toplayacak sonra da hak hüküm ile aramızı ayıracaktır. Asıl hüküm veren ve her şeyi bilen odur. De ki ona ortak diye takıştırdıklarınızı bana gösterin bakayım. Hayır öyle şey yoktur. Doğrusu güçlü ve hikmet sahibi olan ancak Allah'tır. Biz seni ancak bütün insanlara bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bilmezler. Eğer ve eğer gerçek, gerçek gerçek iseniz bu vaat ne zaman olacak diyorlar de ki size vaat edilen öyle bir gündür ki ondan ne bir an geri kalabilirsiniz ne de ileri geçebilirsiniz kafirler biz ne bu Kur'an'a inanırız ne de ondan öncekilere dediler fakat o zalimler yakalanıp trplerinin huzuruna durduruldukları zaman birbirlerine söz atarken bir görsen. Bir taraftan zayıf düşürülen o büyüklük taslayanlara siz olmasaydınız biz mutlaka mümin mümin olurduk derler. Diğer taraftan büyüklük taslayan zayıf düşürünlere size hidayet geldikten sonra sizi ondan biz mi çevirdik? Hayır siz kendiniz suçluydunuz derler. O zayıf düşürülenler de o büyüklük taslayanlara hayır işiniz gece gündüz silahkarlıktı Çünkü siz, siz bize Allah'ı inkar et, etmemizi ve ona eş koşmamızı emrediyordunuz derler. Bunlar azabı gördükleri zaman içlerinden pişmanlık getir, getirmektedirler. Biz de o kafirlerin boyunlarına demir halkalarla halkalar geçirmişizdir. Onlar sadece yaptıklarının cezasını çekiyorlar. Biz herhangi bir memlekede tehlikeye haber veren bir uyarıcı gönderdikse mutlaka oranın refah ile şımartılmış olanları biz sizin gönderildiğiniz şeyleri tanımayız dediler. Ve yine dediler ki biz malca da daha çoğuz evlatça da bize azap edilmez. De ki Rabbim rızkı dilediğine genişletir, dilediğine, sık, dilediğine sıkar fakat insanların çoğu bilmezler. Halbuki sizi huzurumuza yaklaştıracak olan mallarınız ve evlatlarınız değildir. Ancak iman edip de salih amel işleyenlere gelince işte onların amellerine karşı kendilerine kat kat mükafat vardır. Onlar cennet köşklerinde emniyet içindedirler. Ayetlerimizi hükümsüz bırakmak için yarışanlara gelince işte onlar hakkın huzuruna azap içinde getirilecektir. De ki gerçekten Rabbim kullarından dilediği kimseye rızkı hem genişledir hem daraltır. Her ne her neyi hayra harcarsanız o onun yerine başkasını verir. Hem o rızık verilenlerin en hayırlısıdır. O gün Allah onları hep birlikte mahşere toplayacak. Sonra meleklere şunlar size mi tapıyorlardır diyecekler. Onlar da seni tenzih ederiz. Bizim onlara karşı sığınacak verimiz sensin. Hayır onlar cinlere tapıyorlardı. Çoğu onlara inanmışlardı diyecekler. İşte o gün birbirinize ne bir menfaat ne de bir zarara sahip olabilirsiniz. Ve biz o zulmedenlere tadın bakalım o yalan deyip durduğunuz ateşin azabını deriz. Karşılarında açık deliller halinde ayetlerimiz okunduğu zaman o zalimler bu başka değil sırf sizi atalarınızın taptığı tanrılardan men etmek isteyen bir adam dediler ve bu Kur'an başka bir şey değil sırf uydurulmuş bir iftira dediler o kafirler hak kendilerine geldiği zaman bu apacık bir şehirden başka bir şey değil dediler halbuki biz onlara öyle ders alacakları kitaplar göndermedik kendilerine senden önce bir uyarıcı da göndermedik onlardan öncekilere de Öncekiler de yalanlamışlardı. Hem bundan onlara verdiklerimizin onda birine eremediler. Peygamberimi yalanladılar. Ve yalanladı ama beni inkar edişinin sonu nasıl oldu? De ki siz sadece bir tek nasihat edeceğim. Size sadece tek bir nasihat edeceğim. Ee, şöyle ki Allah için ikişer üçer ve teker teker kalkarsınız. Ar an sonra da iyi düşünürsünüz. Arkadaşınızdan Peygamber de delilikten eser yoktur. O yanlış şiddetli bir adamın önünde sizi sakındıracak bir peygamberdir. De ki ben sizden herhangi bir ücret istemem. O sizin içindir. Benim ecrim ancak Allah'a aittir. O her şeye kadirdir. De ki gerçekten Rabbim hakkı yeri yerli yerine koyar. O kayıtları hakkıyla bilendir. de ki hak geldi batının önü, önü de kalmaz sonunda e, de ki eğer e, ben e, ben yanılı, yanılırsam yalnız kendi adıma yanılırım ve eğer hidayeti bulmuşsam bilinmeli ki Rabbimin bana vahiy vermesi illedir çünkü o yakındır, işitir işittirir. onları telaş ettikleri zaman görsen artık kaçamak yoktur yakın yerden yakalanmışlardır ve ona iman ettik demektedirler. Fakat onlar için ahiret gibi uzak bir yerden imana el sunmak, ulaşabilmek nerede? Halbuki daha önce dünyada onu inkar etmişlerdi. Uzak yerden kayba taş atıyorlardı. Artık kendileriyle arzularının arasına set çekilmiştir. Tıpkı bundan önce benzerlerine yapıldığı gibi. Çünkü hepsi ilişkili bir şüphe içinde bulunuyorlardı. Sadakallahu Allahu Teala her şeyin en iyisini söyledi. Sevgili dostlar, Allahu Teala hepinizden razı olsun. Bayram özendiği YouTube kanalımı beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı, bereketi hepinizin üzerine olsun.